Kusura bakmayın efendim. Yani böyle sık sık geliyoruz. Ama malum evde yemek pek pişmiyor.
Bana niye imalı bakıyorsun Berke? Yani benim pişirmem lazım ama pişirmediğim için evde yemek yok mu demek istiyorsun?
Yok hayatım, ben imalı falan bakmadım. Yok öyle bir şey.
Yo yo, baktın. Baktın. Ben de fark ettim, böyle bir bakış attın ve yakalandın.
Baktım evet, baktım efendim. Baktım ama yemek pişirmediğini ima etmedim.
Ben de çalışıyorum herhalde Berke. Niye yemek yapmak benim görevim oluyormuş?
Duygu haklı. Yemek yapmak light damatların görevidir.
Ben Berke yapmalı da demiyorum baba.
Evet ama sonuçta biz bir yuva kurduk. Her yuvada da yemek pişer. Duygucuğum nasıl yapacağız bilemiyorum.
Ay çocuklar, yani tartışmayın. Daha evinize yeni taşındınız. Zamanla her şey oturur, merak etmeyin. Buyurun. Hoş geldiniz.
Gönüller geldi mi işten? Aa,
Hoş geldiniz.
Gel Menderes abi gel. Hoş geldiniz.
Buyurun, buyurun.
Buyurun.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Merhaba, buyurun. Lokantada işler nasıl gidiyor Menderes abi?
Karnımızı doyuruyor işte.
Evet, problem yok o zaman.
Canım doyuruyor dediysek yaptığımız yemekleri kendimiz yiyoruz. <laughs> Öyle para filan kazandığımız yok.
Vallahi bunlar o kadar dep durun. Koca kafaları alayımaz. Hu sushi işini girişenem diyor. Sushi hindi bir trend bilip durursunuz. Kapış kapış girip durur vallahi. Elde kalıp durur.
Ay şimdi yemek lafı edildi, aklıma geldi. Bakıyorum belki biraz kilo vermiş, zayıflamış, süzülmüş yavrum benim. Oğlum, ben sizi dolma ediverdim.
Heh. Ne?
Dolma, dolma.
Allah, dolma mı?
He. Akşam eve giderken götürürsünüz. Kocaman tencere ettim bak yavrum.
Oh, oh, oh.
İyi de Berke zayıf değil ki Nurten anne. Hatta bir iki kilo fazlası var.
Çocuğum Nurten yengem benden abime örnek almış herhal. Ondan zayıf görmüş gibi gözünü açık.
Oğlum canım zayıflamış baksana, ben görüp duruyorum. Onu bak gari. İnsanın karısı çalıştığı zaman tabii evde ne kadar olsa öyle yemek bilen edilmiyor.
Ne tesadüf. Az önce Berke de aynı şeyden şikayetçiydi.
Hatta iş yerini götürsün diye bunu alıverdim Berke'ye.
Ben çocukken görürdüm bunlardan. Hala var mıymış?
<laughs> Bizim Vuvuzela Nurten İstanbul'un altını üstünü getirdi bunu bulmak için.
Nurten Hanım, ne olacak bu sefer tası?
Şimdi bu ne olacak biliyor musun? Bunun için ben tatlısını, tuzlusunu koyacak. Belki de bunu işi giderken götürecek, orada yiyecek.
Ama şirket yemek fişi veriyor zaten. İstediği lokantada yiyebilir.
Aman Haluk Bey canım, lokanta yemeği hiç şimdi anasının yaptığı yemeklere benzer mi?
Anne.
He.
Ya bu zamanda sefer tasıyla ben işe mi gideceğim şimdi?
Gidersin hayatım, gidersin. Çok da yakışır sana. Hem biliyorsun evde yemek de pişmiyor.
Evde yiyecek bir şey buldum ben gene. Kesin fırça yiyeceğim, fırça.
Nurten Hanım, yani sizce de biraz tuhaf olmaz mı bu sefer tası?
He.
Vallahi yengem acık aklını köyde bırakmış da. Ne yapsın garibim? Metropole ev uydurmuyor gari işte.
Beni bak, sen sus gari bir avukat görümce, karışmayıver.
Ya arkadaş bir çocuğu yedirdik, içirdik, büyüttük, bu yaşı getirdik. E kendini bakmayı öğrensin gari canım. Biz bu saatten sonra bakıcılık mı yapacağız?
Evet. Anne, babam doğru söylüyor. Sefer tası falan istemiyorum. Evde yemek pişmesine gelince Duygu'yla artık yapacağız bir şeyler. Çaresini bulacağız.
Erken evde olsak birlikte yaparız.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Bugün niye başlamıyoruz? Bak saat daha erken.
Vallahi çok iyi olur. Önce alışveriş yaparız. Hem eğlenceli de olur.
Tamam süper. Müsaadenizle biz kalkalım.
Ya evde yemek var. Yiyin öyle gidin.
Haluk karışmasana çocuklara. Onlar şu anda yemekten çok daha keyifli bir şeyin peşindeler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Tamam.
Yaşasın. Doğumlu haberi kaldı. Emine kız çabuk bir tabak getir. Çabuk çabuk. Tadına bakıvereyim bu yana. Bakayım becermişsin yengem, becermişsin yengem. Bakayım.
Sus gari, bayılmışsın değil mi onlar yiyeceğin diye? Şuna bak öyle onu kaldı yemekler.
Pek güzel olmuşmuş kız. Emine tabak. Emine.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.